Merhaba arkadaşlar. Evet, yepyeni bir Asla Durma canlı yayına da hoş geldiniz. Evet, biraz alışkanlık oldu. Bol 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 yapacağız böyle. <laughs> Makineyi götürüyorum abi. Böyle muhabbet ederken kamerayı açıyorum falan.
Ya, evet.
Çok fazla bir şey yapmıyoruz aslında ekstradan.
Ya- yanımda hazır getirmişken deyip.
Aynen aynen aynen. Böyle sizlerle beraber biraz muhabbet edelim dedik. Evet, nereye geldim? Bodrum'a geldim.
Evet.
Bodrum'un sarı yazında en sevdiğimiz yarışlardan biri olan, hatta bu dönemin en sevdiğimiz yarışlarından yarım maratonu olan
Evet. Yani yarım maratondan dolayı değil ama sarı yazından dolayı en sevdiğin olduğunu düşünüyorum.
Sarı, ben demin yüzdüm demin, çok güzeldi, keyifliydi.
Evet. Bu arada keşke denizi de gö- gösteriyor olabilsen ama.
<laughs> Evet, denizi gösteremiyoruz çünkü arkadaşlar e, orayı gösterdiğim zaman biz kapkaranlık çıkıyoruz bu teknik sorunlardan dolayı.
Evet. Ters ışık.
Evet, böyle ufak ufak gezince e, böyle problemler oluyor. Onları da çözeceğiz yakında. Evet, şimdi dediğimiz gibi Bodrum yarım maratonuna geldik.
Evet.
Yaklaşık iki bin iki yüz mü iki bin üç yüz kişi mi gelecek? Kaç kişi gelecek?
Yani abi şu anda sistemde iki bin yüz elli kişi var kayıtta.
Aha.
Ee, hazırlığımızı ona göre yapmıştık. Çok ciddi bir talep de var aslında hala da. Ee, hafta sonu ama eş, çocuk, aile, kız arkadaş, erkek arkadaş derken bir dört bin beş yüz kişi, dört bin beş bin kişi bekliyoruz.
Aynen. Bodrum'a bayağı bir hareket gelecek yani. Bir de bir anda yaz geri gelecek yani.
E tabii abi. Evet. Yani artık şi-, bu sene hem Uludağ'da hem Bodrum yarışında da şunu anladım. Ee, insanlar artık takvimlerinde onu oturtmuşlar abi.
Aynen aynen. Şimdi bir de Marmaris geliyor.
Evet.
Bundan sonra da Marmaris'imiz var.
İnşallah.
Onu da biraz sonra ufak ufak konuşuruz.
Evet, Marmaris'te konuşuruz. Onunla ilgili de ufak birkaç gelişme var.
Oo, süper. Bak ben de merak ettim. <laughs> Evet, şimdi buraya gelecek olanlar bu videoyu bol bol göndersinler arkadaşlarına, daha çok yarışacak olanlara.
Evet.
Çünkü biraz teknik toplantı gibi de olacak.
Evet.
Neyi ne zaman nerede yapacağız onları anlatacağız aslında. Ee, yani çok öyle boş muhabbet yapmayacağız. Ve gelelim bir gün öncesine. Kit dağıtımı var ve
Evet. Kit dağıtımı. Yani yarın.
yarın.
Ee, sen de bakmışsındır hava durumuna. Normalde biliyorsun Bodrum Belediye Meydanı'nda dağıtıyoruz.
Hı hı.
Ee, Cuma, cumartesi ve pazar günü geç kayıt sabah saatlerinde. Ee, yarın e, hava yağışlı gözüküyor. Gece e, saatlerinde başlayacak. Lodos'la beraber bir yağmur gözüküyor ciddi anlamda yüzde seksen yüzde doksan oranlarında. Ama sürekli değişkenlik gösteriyor. Ee, saat bir gibi duracağı söyleniyor. Ama biz tabii ki kendimizi hani kit dağıtımına devam edebilelim diye e, Barlar Sokağı girişinde Trafo Kafe'de kit dağıtımı yapacağız.
Hmm. Hmm.
Yıllar daha önce de Trafo, Trafo Kafe'de kit dağıtımı yapmıştık.
Çok eskiden yapılıyordu aynen.
Orada yine korunaklı bir alanda taş binanın içinde Bodrum Belediyesi'nin Trafo, Trafo Kafe restoranında kit dağıtımını yapacağız. Zaten sosyal medya hesaplarımızdan da etkinlik programı bugün paylaştık.
Hı hı.
Yarın kit dağıtımını yine paylaşacağız. Bodrum Belediye Meydanı'ndan Trafo Kafe'ye doğru yönlendirmeler yaptırdık. Onları ekleyeceğiz.
Hı hı.
De zaten de orada Trafo Kafe'yi kime sorsanız Bodrum'da eski Hadigari, sen hatırlarsın, sen yaşlısın.
Evet evet. Ben yaşlıyım ben.
<laughs> Sen yani aynen Hadi Hadigari olan yer aslında şu anda Bodrum Belediyesi Trafo Kafe.
<laughs> Çok sevdiğimiz yerlerde oralar. <laughs>
Evet, Hadigari'de mutlaka senin yaş grubunda olanların bir anısı vardır.
Ama sunucuya bu kadar yüklenmeyelim diye tavsiye ederim size efendim.
Ben evet böyle hatalar, böyle yanlışlar yapıyorum bazen.
<laughs>
O da işte Karşıyakalı olmanın verdiği dezavantaj.
Evet, şimdi Bu arada sosyal medya hesaplarını mutlaka takip edin. En ufak değişiklikte orada hemen e, Bodrum Yarı Maratonu'nun Instagram hesabında her şeyi görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Paylaşacağız.
Ve Cuma günü kitlerimizi aldık.
Evet.
Cumartesi günü Shake Run. Evet, bu arada şimdi size arkadaşlar geçen senenin görüntülerini de gösteriyorum. Geçen seneki çektiğim videolar şu anda Shake Run'ın öncesi.
Evet.
Bu harika bir yer burası işte.
Evet, Shake Run'ın biliyorsunuz Bodrum'daki ismi normalde etkinliğin adı Beat Bodrum. Ama bu sene e, Beat Bodrum etkinliğimizin bir artık etkinlik e, sponsoru, destekçisi denilebilir. Peak markası var.
Hı hı.
Biliyorsun Peak markası MediaMarkt'ın e, yeni çıkardığı bir teknoloji markası. Hatta Robbie Williams'la bir işbirliği yapıyorlar. Hatta şu anda ilk lansmanı Robbie Williams konserleriyle başlıyor. Hatta Türkiye'de şu anda Robbie Williams'la e, konseri vesairesi var.
Hı hı.
E, Peak Beat Bodrum diyeceğiz abi bundan sonra.
Hmm.
Evet, işte bu sene ufak bir giriş yapıyoruz. Ama önümüzdeki sene daha işte e, markanın e, başlattığı tanıtım e, yöntemleriyle daha da ileriye götüreceğiz.
Hı hı.
Hani bu sene sadece minik bir giriş. MediaMarkt'ta destekçilerimizden biri artık.
Hı hı.
E, ben de hani bu sektöre bizimle girdiği ve başladığı için bundan dolayı çok mutluyum, heyecanlıyım. Çünkü biliyorsunuz dünya devi. E, güzel işbirliklerimiz olacak abi. Bu küçük bir başlangıç ama e, bunun devamı gelecek.
Hı hı. Aynen. Bu arada biz şu anda neredeyiz onu da söyleyelim abi.
Evet.
Arkamızda kocaman bir karavan tadında bir şey var. Diyecek bar aynen.
Aslında Baro.
<laughs> Diyeceksiniz neredeyiz?
<laughs> Surfer Karavan Beach'teyiz.
Evet. Surfing Karavan Beach'teyiz. Yani e, yarış dışındaki zamanlarınızı burada da geçirebilirsiniz arkadaşlar.
Orta kentte. Geçirebilirsiniz.
Gerçekten denizi de çok güzel ve şu anda dediğim gibi Bodrum'un en güzel zamanlarından biri.
Evet.
Böyle sarı yazında bomboş deniz. Yani ben bir ay önce parkur testi değil de böyle ben e, Engin'le koşmaya gelmiştim.
Muhteşem.
Denizde yüzecek yer yoktu. Şu anda bomboş havuz gibi duruyor vallahi. Burayı tavsiye ederim.
Evet. Burası Yahşi'de Müskebi e, Beach Otel'in arkadaşlar sahil kısmında kendi içinde bir e, beach'i var. Surfer Karavan Beach.
Hı hı.
Şu anda onlara da çok teşekkür ediyorum. Kocadon ailesine de yıllardır hep desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yani güzel bir e, yer, güzel bir lokasyon. E, Fatih'in dediği gibi arkadaşlar gelip burada zamanını geçirebilir.
Hı hı.
E, güzel, keyifli bir yer.
Aynen. Şu anda bakın görüntüleri de görüyorsunuz. Shake Run arkadaş, tekrar Shake Run'a dönelim.
Evet.
Shake Run arkadaşlar nerede başlıyor? Marina'da.
Marina abi, Marina Yat Kulüp. Hani kısaca şeyi de özetleyeyim.
Hı hı.
Shake Run nedir bilmeyen arkadaşlar için. Bu hani maratondan, yarım maratondan ön, bir gün önce işte koşu gruplarının bir kafede, bir meydanda, bir restoranda toplanıp işte ellerinde boomboxlar, bayraklarla yaptıkları kısa bir koşu.
Hı hı.
Aslında bu ne? O şehre işte yarın bir maraton var, koşu var mesajının verilmesi, sosyal medyada bir etkileşim yaratılması, işte koşu grupları için içerikler e, üretilip paylaşılması gibi aslında bir mini küçük lansman.
Hı hı.
Ama biz bunu Bodrum'da daha önce de konuştuk. Bodrum'da daha büyüttük bunu. Marina Yat Kulübü aldık. Yıllardır Destekçimiz sağ olsun Marina Yat Kulüp'te. İşte yaklaşık altı yüz yedi yüz kişiyle on dört on beş koşu grubuyla bunu gerçekleştiriyoruz. Bu operasyonu da İbrahim Koyun yönetiyor.
Hı hı.
Yıllardır, ilk yılından beri zaten hani çoğu koşucu ve koşu grubu da kendisini tanıyordur.
Aynen.
İbrahim'e de buradan yeri gelmişken teşekkür edeyim. Yani bir şey ekranda Beat, yani Peak Beat Bodrum etkinliğinde Marina Yat Kulüp'te buluşuyoruz. Kısa bir ısınma, ko-, konuşma yapıyoruz. Koşuya gidiyoruz. Koşudan geldiğimizde burada e, Bate sahnede bizi karşılıyor.
Evet, şu anda da görüyorsunuz zaten.
Şu anda da görüyorsunuz. Yıllardır o da sahneye çıkıyor.
Hı hı.
Burada yine aynı şekilde Sünger Pizza ve artı birimiz var. Uludağ içeceğimiz var. E, bu e, destekçilerimiz de ilk başladığımız günden beri aynı. Beni biliyorsun çok seviyorum böyle sürdürülebilir uzun vadeli işleri.
Hı hı.
O yüzden mutluyum. Güzel bir festival e, kıvamında olan e, iş oluyor. Buradan tek ricam var. Hani bu etkinliğe gelirken koşu gruplarında vesaire abi sivil kıyafetle lütfen gelmeyelim.
Hı hı.
E, spor kıyafetle gelelim. Koşu grubumuzun kıyafetlerini giyelim. E, bir üç kilometrelik bir jog atılıyor. Buna katılalım. Ki amacına ulaşsın.
Yarışınızı yarışınızı etkilemez bu güzel bir zaten ortamı görmüş olursunuz.
Etkilemez yani. Evet.
O e, yarışta da aynı yerlerden start alacaksınız zaten. O starta doğru gidip geliniyor değil mi?
Evet. Bir şeyden işte Barlar Sokağı'na gidip geliniyor.
Aynen. Barlar Sokağı. Hı hı.
Amaç dediğim gibi burada yine fotoğrafçılarımız fotoğraflarını çekiyor, videoları çekiliyor. Şimdi de gördüğün gibi gerçekten çok güzel bir etkinlik yani.
Aynen. Sonrasında işte güzel konserle e, günü bitiriyoruz.
Evet. Bitiriyoruz.
İşte dediğim gibi orada hemen karşısında zaten Sünger Pizza var. Orada güzel bir karbonhidratlarınızı e, götürebilirsiniz.
Evet. Akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Orada karbonhidrat takviyesini yapabilirsiniz. <coughs> Ertesi gün zaten yarım maraton koşacaksınız. on K koşacaksınız. Bir de beş K'mız var.
Evet. Aynen öyle.
Aynen. Evet, yarım maratona o zaman yavaş yavaş gelelim. Şimdi yarışa doğru geleceğiz.
Gel. Gelelim.
Çünkü cumartesi günü başka bir şeyimiz kalmadı değil mi?
Evet. Cumartesi günü devam ediyor.
Cumartesi kit dağıtımı devam ediyor bu arada.
Bodrum Belediye Meydanı'nda.
Hı hı.
Havamız çok güzel. Expo'da biliyorsunuz Asics meydanda.
Ha, bu sefer trafoda değil, Beyn'de.
Cumartesi pazar meydandayız.
Hı hı.
Hava muhalefetinden dolayı cuma günü sadece Trafo Kafe'ye gidiyoruz. Ee, Expo'da yine koşucularımızın ihtiyaçlarını giderebileceği, biliyorsun Asics ana sponsorumuz.
Hı hı.
Hemen hemen bütün etkinliklerimiz var. Bizim büyük ciddi bir iş ortağımız. Buradan onlara da teşekkür etmek istiyorum. Ee, burada koşucularımız eksiklerini giderebilir, jelini alabilir, ayakkabısını alabilir, spor kıyafeti alabilir.
Hı hı.
İşte ne bileyim yani aklına gelebilecek bütün ihtiyaçlarını Expo'dan giderebilecek Life on Concept var.
Hı hı.
İşte yine bizle yıllardır beraber ama Bodrum'da ilk defa burada. Fizyoterapi ihtiyacı olan varsa desteğini alabilir.
Aynen.
Güzel bir yer.
Burada da sorular da geliyor arada. Bir tane soru gelmiş. Cuma, <coughs> cumartesi geç kayıt yaptırabilir miyiz deniyor.
Evet, yaptırabiliriz. Gıcık.
Ha, <clears throat> gıcık oldu. Evet, cuma, <laughs> cuma günü geç kayıt var arkadaşlar. Yani cuma günü, cumartesi günü ee, tabii sınırlı bir kayıttır muhtemelen.
Sınırlı kayıt olduğu için şimdi bu soruyu soran arkadaşımın Instagram hesabından mesaj atmasını rica edeceğim.
Hı hı.
Biz ona hemen geri dönüş yapalım.
Hı hı, aynen. Evet.
Buradan çıkaralım. Sormak istedikleriniz varsa arkadaşlar direkt e, yazın. Buradan biz cevaplamaya çalışırız. Evet, gelelim yarışa.
Yarışa gelelim abi.
Abi sen yarış start alıyor zaten önden bas, motorla basın.
Motorla beraber yine önden devam edeceğim.
Aynen. Hı hı.
Bunu hep seninle konuşuyoruz. Bodrum Yarı Maratonu e, kolay bir parkur değil.
Değil.
Neden? Coğrafi yapısı gereği Bodrum Yarımadası, Yarımadası zaten inişli çıkışlı bir bölge.
Hı hı.
E biliyorsun <clears throat> bunu hep konuşuyoruz. Bence bu, bu gibi yol koşuların en büyük olayı koşarak o bölgenin güzelliklerini e, göstermek.
Aynen. Kesinlikle.
Biliyorsun hep işte Six Major yarışlar yine bütün şehrin kalbinde oluyor.
Hı hı.
İşte şimdi süper halflar biliyorsun çok moda olmaya başladı son iki yıldır. Süper halflar yine aynı şekilde şeyi oluyor.
Hı hı.
O yüzden abi zor bir parkuruz ama hiç sıkılmıyorsun.
Aynen.
Dediğim gibi Bodrum Belediye Meydanı'ndan başlıyor, Marina'yı geçiyor, işte tarihi Gümbet, Mindos kapısından geçip sahile iniyor, Marina hattında
Hatta şu andaki görüntüler de bizim en son seninle beraber koştuğumuz görüntüler.
beraber koştuğumuz. Evet. Yani tekrar kumdan sahilden işte Bitez'e doğru koşuyorsun, sonra bahçe arasına giriyorsun. İşte <clears throat> e, yukarıda tekrar ana caddeye çıkıp e, şeyden yoldan geliyorsun, tarihi amfiteyatrodan geçiyorsun.
Hı hı. Yani hiç sıkılmıyorsun kum.
Sıkılmaz.
Yani yani öyle git gel bir parkur değil.
Hı hı.
Zaten sürekli bir, bir şeyler değişiyor. Evet, bazı yerlerde yokuşlar da var. Ee, ama oralarda da yeterli destek de olacak size. Yani ve oraları da nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz gerçekten.
Evet. Yani bu sene e, dört yeni daha müzik noktası ekledik.
Hı hı.
Sanırım bu sene sekiz ya da dokuz tane parkurun içinde müzik noktamız olacak. Yine bence Türkiye'nin en güzel cheer noktalarından bir tanesi finişe gelmeden önce yine orada on beş kişilik bir perküsyon ekibimiz var. Yine bütün koşu grupları orada e, buluşacak ve insanları son anlarında itici güç olacaklar.
Hı hı.
Yarım maraton parkuru bence dediğim gibi zorlu ama çok keyifli.
Çok keyifli. Yani biraz önce söylediğim gibi nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Ve böylelikle de ilk belki ilk yarım maratonunuzu koşacaksınız böyle keyifli bir parkurda. O zaman gerçekten koştuğunuzda değiyor arkadaşlar.
Evet. Değil mi?
Ve ee, kürsü ihtimali de var şu anda bir sürü sporcunun. <laughs> Yani on K'da da mesela çok güzel şeyler var. on K zaten bütün parkurlar iç içe. Yani yirmi bir K'yı koşuyorsunuz, orada on K'yı da koşmuş oluyorsunuz.
Evet.
yirmi bir K sadece bu taraflara geliyor. Bu denizin olduğu taraflara geliyor.
Gümbet Bitez Konacık tarafını görüyor ekstra.
Gümbet, gün, aynen. Aynen şu anda gördüğünüz yerleri görüyor. Hatta şöyle biraz daha gidelim. Bayağı deniz kıyısında bazı, yani parkurda sürekli e, şeyler de değişiyor. Zemin de değişiyor. Onun için hazırlıklı olun derim. Elinizde telefondan hazırlıklı olun. Böyle yani performans anlamında değil, telefonunuzda hazırlıklı olun arkadaşlar.
Güzel yer. Evet.
Ve performans açısından da yokuşlu başla, yani düz başlıyor, önce sahilden başlıyorsunuz.
Evet.
Bütün parkurlar.
Aynı.
Sonra hafif bir yukarı çıkıyorsunuz. Yani bir ikinci kilometrede bir buçukta falan böyle hafif yukarı çıkmaya başlıyorsunuz.
Evet.
O Windows kapısından sonra on K ve yirmi bir K ayrılıyor zaten.
Ayrılıyor.
Ee, yirmi bir K direkt biraz daha tırmanıp kale manzarasından öbür tarafa gidiyor.
Doğru.
O on K, yirmi bir K'da direkt e, işte o zaman yirmi bir K'nın yolculuğu başlıyor. Bir kocaman harika bir yokuş geliyor. Sürpriz yokuş, o şeyi koşanlar, Uludağ'a koşanlar bilir.
Yani artık sürpriz olmasın.
O Zeyniler çıkışı vardır. Onun gibi bir tane de şey vardı böyle. E, direkt e, güzel bir yokuşumuz var. E, oraya hazırlıklı girin derim. Ondan sonrası çok rahat. Bir tek o yokuş. O da zaten yüz metre mi yüz elli metre mi ne öyle bir şey.
Çok kısa.
Ama şöyle bir oraya, orada nabzınızı yükseltmeyin.
Evet.
Ben size tavsiyem o. Öyle bir anda ben burayı hızlı koşayım da bitireyim değil. Yavaş yavaş. Gerekirse yürüyerek çıkın. Ee, ve aynen şu anda aynı ha, şu anda oradayız bu arada.
Ben yürüyorum şu anda da bak.
<laughs> Rejimizden şey yaptım ben. <laughs> Direkt orasını getirdi.
Tabii bu yayın, yayının arkasında yaklaşık on beş kişilik bir ekip var arkadaşlar.
<laughs>
Bu kolay bir olmuyor bu yayınlar.
Tabii aynen. Demin su değişimi yaptınız hatta.
Su değişimi yaptık aynı.
<laughs> Aynen. Sonra da esas eğlence başlıyor. Hemen tekrar şöyle bak biraz daha getireyim ama şu bölüme gelelim.
Evet.
Ha bakın yarıştan, geçen senenin yarıştan, yarıştan görüntüler.
Görüntüler. Burası tam garaj altı ayrım noktası beş K'nın.
Aynen. Aynen burada da beş K, on K ve e, evet.
Burada biri gelmişti yanına, hatırlıyor musun? Fatih yayında derken bak yine geldi.
<laughs> Aynen. Ondan sonra güzel hamileyim demişti.
Ne demişti o? Fatih hamileyim.
<laughs> Ya da bana dememişti, eşine söylemişti.
Eşine.
<laughs> Aynen. Bundan sonra e, yarış e, yirmi bir K'cılar için öbür tarafı on K'nın parkurunda devam ediyor.
Evet, Art, Artemiz Caddesi'nden Kumbahçe, Paşa Tarlası ve İçmeler tarafına gidiyor.
Hı hı.
Yine aynı güzergahtan on K ile birlikte birleştikten sonra Atatürk Caddesi, Barlar Sokağı Atatürk Caddesi üzerinden finişe geliyor.
Aynen. İlk...
Bir Baha vardı, hatırlıyor musun? Bir Yeteneksizsiniz'de baterist çocuk vardı, genç Bodrumlu.
Evet, evet, evet.
Kendisi İzmir'de okuyor. Hatta Baha da bu sene yarış için geliyor, yarışın içinde çalacak.
Ha.
Bu evet, bunu niye bu sene çok ısrar edip getirdik? Son zamanlarda herkes şey videosunu atmaya başladı bana. Bir arazi yarışında bir abimiz bateri çalıyor, işte ışıklı yanıyor, sönüyor falan, arkadan müzik atıyorlar.
Hmm.
Ya daha önce biz buna benzer işler yaptık ama sürekli şöyle geldi. Abi bunu koysan koysan sen koyarsın, yapsan sen yaparsın. Ondan fazla videoyu bana Instagram'dan <laughs> abi forwardlamışlardır. İşte sağ olsun Baha da bizi kırmadı. Ee, bir bateri şovu olacak parkurda. Şimdi işte onu nasıl herkese gösteririz, nasıl herkesle iletişim, etkileşim haline geçer.
Hmm.
Çok güzel bir noktaya konumlandıracağız onu.
Hı hı.
Yine işte üçlü trio, işte ikili gitarımız var, farklı davul zurnamız var, malum yöremiz şey, bandomuz var. Ya parkur içinde yine e, böyle herkes de bir anı bırakacak e, güzel işler olacak.
Aynen, eğlence full devam edecek. Burada hemen sorular da var. İlk defa koşacağız. Yolu bulabilir miyiz beş K'da?
beş K'da kaybolmanıza ihtimal yok arkadaşlar.
<laughs>
Yani aynen e, yolu bulabilme, yürüseniz bile kaybolma ihtimaliniz yok. yedi buçuk ile on buçuk arasında zaten yol kapalı olacak. Bütün parkurlar iç içe. beş K, on K yarım maraton parkurunda E, kaybolma ihtimaliniz yok.
Aynen, süper. Ee, peki yarış sonrasına gelelim. Esas keyifli bölümler.
Evet, yarış sonrasında Neyzen'imiz var biliyorsun. Neyzen yaklaşık beş yıldır bizimle.
Hı hı.
Hatta kendisi artık koşu camiasına da farklı yarışlara da katılmaya başladı. Ee, Neyzen kardeşimiz. Yine güzel bir etkinlik e, olacak, eğleneceğiz.
Aynen. Expo alanında olacağız gene arkadaşlar.
Expo alanında olacağız.
Yani orada benim işim bitti, koşum bitti, o şeye gidiyorum, otelime gidiyorum demeyin. Gidiyorsanız bile tekrar gelin.
E tabi Life On konsepti orada.
Ee,
İşte yarıştan sonra fizyo desteği alabilirsiniz. Bir recovery alabilirsiniz.
hı hı.
E zaten biliyorsunuz Uludağ İçecek, Bodrum Otel destekleri bizim için çok önemli. Yani Bodrum merkezde yani ödül töreni bitene kadar beklemeni tavsiye ederiz. O arada belki yarış biter bitmez Kumbahçe sahil çok yakın, beş yüz altı yüz metre, oraya denize girmeye gidebilirler.
Aynen. Hı hı.
Hemen çok yakında kahvaltı yapıp yine denize atlayabilecekleri belediye kafe var. Yani yürüyüş mesafesinde. Merkezden ayrılmadan işte hem konseri hem ödül törenini hem denizi hem kahvaltıyı halledebilirler. Yürü, yürüyüş, arabayı yerinden oynatmadan yürüyüş mesafesinde.
Aynen. Aslında bu yarış biraz Bodrum'un şöyle keyfini çıkaralım, arada da bir koşalım <laughs> durumu yani.
Kesinlikle. En başından beri yani bunu söylüyorum abi.
<laughs> Yani.
Biz hani e, işte Sarıyaz'da burada sezon sonu, sezon kapanış e, yarışı e, mesela ünvanını ben seve seve kabul ederim.
Hı hı.
Ya gelsin herkes dediğin gibi. Zaten zor bir parkuru var. İşte fun run ama yarış içinde dokunuşları var. Biraz Avrupa'yı da buluyorum. Önünce partisi sonunda. İşte bugün e, pazar günü e, şimdi şey kitlerden şöyle bir bilekliğimiz çıkacak arkadaşlar.
Hmm.
Bu sene silikona döndük. Bodrum Yarı Maratonu e, bilekliği.
Hı hı.
Bu biliyorsunuz bir Oktober e, Fest şeyi haftasına giriyoruz. Bodrum'da da farklı yerlerde Oktoberfest var. E, bu şeyde e, Kumbahçe'de Su, e, U ve Churchill'ın yaptığı Oktoberfest'te bilekliklerimizi göstererek gittiğimizde ücretsiz giriş hakkımız var arkadaşlar.
Oo, süper.
Ücretsiz giriyorsunuz, bir içecek de free alıyorsunuz bilekliği gösterdiğinizde ve orada direkt partiye katılmış oluyorsunuz.
Vay.
Ee, bu hani etkinliğin de ilk yılı. Önümüzdeki senelerde işte bu sene bunu daha da geliştireceğiz. Bu finisher partiyi bir anda after beach partiye bağlanacağız. İşte Oktoberfest'te birleşiyoruz.
Hmm.
Orada işte D J canlı.
Bu iyi denk gelmiş bu arada.
Abi müthiş denk geldi. Bir de pazar günü Yol Project çıkıyor.
Yani.
Ee, şeyde Marina Yacht Kulüp'te de çıkan çok güzel de eğlendirir.
Hmm. Oo.
D J'yi de var. Ee, buradan da teşekkür ediyorum organizasyona. Tüm koşuculara bu e, ücretsiz bir şekilde bilekliğini gösterip e, bizi içeriye alıp aynı zamanda da birer içecek ikram ettiği için.
Hı hı. Evet. Ya diyorsun yol koşucusu için burası sezonun sonu.
Çok önemli. Sonu.
Patika içinde Marmaris. Biraz da Marmaris bu şeyi merak ediyorum ben <laughs> şu anda.
Katılıyorum. Bravo. Abi Marmaris bizim için önemli biliyorsun.
Marmaris. Evet, geldik Bodrum'da koşacağız arkadaşlar.
Yıllar e tabi.
Konu bu. Tamam ama şimdi biraz da Marmaris'i konuşalım.
Yıllar sonra e, gelen üçüncü yarışımız biliyorsun.
Hı hı.
Üçüncü çocuğumuz diyeyim.
Aynen.
E, bu hep böyle Marmaris'in üçüncü şeyi deyince e, şeyde çok özür dilerim Fatih. E, bu şeyde Ee, dendim. Sen biraz konuşsana.
<laughs> Evet, Marmaris şu anlamda çok güzel arkadaşlar. Ya geçen sene de orada koştuk. Ben koşamadım bu arada Marmaris'te. Geçen sene koşmamıştım ve e, orada bu sene koşacağım. Bu sene bu arada burada da yirmi bir K'da olacağım ama fıtı fıtı böyle çok öyle basmadan gideceğim. Hatta beş otuz pace'le başlayıp direkt şeyim de belli. Ama Marmaris'te gene orada güzel bir, keyifli bir koşu yapmak istiyorum. Çünkü Marmaris çok güzel. Yemyeşil.
Evet, güzel.
Yani mavi, yeşil her yerde aynı ve şöyle de bir durum var. Ee, Marmaris'te bu sene, önümüzdeki sene bisiklet yarışı da olacak. Oraya da e, öyle bir durum da var.
Evet, geçen ben de sosyal, şeyde gördüm.
Aynen.
Sosyal medyada gördüm.
Yani Marmaris bayağı bir hareketleniyor artık.
Abi biliyorsun coğrafi yapısı gereği bisikletçiler için çok iyi bir antrenman yeri. E, aynı zamanda yüzebiliyorsun.
Hı hı.
E, koşacak da bayağı zamanı var. Yani bunca yıldır olmaması bence büyük bir eksiklik. Ama dediğim gibi ara verildi.
Ya vardı zaten, bir ara bir ara verildi. Duatlon bile yaptık biz orada.
Duatlon bile yapıldı.
Aynen.
Ya bundan sonra ben e, evet bütün bölgelerde e, koşu, bisiklet, yüzme gibi etkinliklerin hızlı bir şekilde e, büyüyeceğini düşünüyorum.
Belediye başkanımız sağ olsun bayağı bir destekliyor. Hı hı.
Çünkü artık bakanlığın da e, eylem planının içinde bu gibi yani şey turizm, spor turizmi içinde. O yüzden artık resmi kurumlarla da daha iletişim halindeyiz. E, çok hızlı bir şekilde önümüzdeki beş yılda hem bisikletin hem koşunun işte hem yüzmenin daha hızla büyüyeceğini, etkinliklerin daha da böyle e, büyüyeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet, gelelim Marmaris'e.
Evet.
Tekrar. Nedir sürprizlerimiz?
Mar- sürprizimiz iki bin yirmi altıda Marmaris'in tarihini değiştireceğiz.
Ha, öyle bir şey vardı, doğru.
<laughs> Öyle bir şey var. Zaten biliyorsun bu sene Anadolu Sigorta'nın yüzüncü yılı olduğu için yüz K parkurumuzu ekledik.
Aynen. Hı hı.
Bu sene Marmaris gerçekten güzel bir event olacak. Ee, Brooks Türkiye bizlerle birlikte. Böyle çok güzel e, küçük küçük etkinlikler düşünüyoruz. Marmaris'e de geldiğinde böyle bir festival tadında Marmaris'e özgü.
Hmm.
Geçen de yayında konuşmuştuk. Her bölgenin e, nasıl diyeyim sana coğrafi yapısı, kendi şehrin yapısı, yaşam tarzına göre etkinlikleri yapmak lazım diye konuşmuştuk.
Hı hı.
Marmaris'te de Marmaris'e özgü işte beach partileri, atıyorum konserleri, onun dışında yeni etkinliklerini e, çok güzel bir şekilde işleyeceğiz. Ee, önümüzdeki sene de biliyorsun Mart ya da Nisan ayında çekime gitmiştik. Yine beraber, Emre'lerle beraber, Mahmut'la beraber.
Evet. Evet, evet.
Mahmut'a da burada bir ince sistemde yayın mı bitti?
Devam.
Mahmut'la da burada ince bir sistemde bulunayım. Biliyorsun bizle tam aynı tarihe yıllardır Spetsis e, maratonu denk geliyor.
Hmm.
Bizi tercih etmeyip Yunanistan'a Spetsis adasına gittiğin için seni şiddetle kınıyorum yıllardır.
<laughs>
Ee, öyle. Umarım orada bir Oakley gözlük kaybedersin.
<laughs> Ma, Ma, Ma- Mahmut Cinci, Mahmut Cinci bu arada, Mahmutlar da karışmasın da.
Biliyorsun Ma- Mahmut on tane falan kaybettiği için. <laughs> Aynen Mahmut Çinci.
<laughs> Mahmut Cinci sevdiğimiz arkadaşımız.
Kendisine de sevdiğimiz, buradan da analım, şu anda kendisi de orada.
<laughs>
Yani Spetses Adası'nda.
Evet, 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 evet.
Yani sen onun yerinde olsaydın ne yapardın diye sor.
Bizim yerimize Yunanlıları tercih ediyor.
Evet, sen Türk Türk Türkler yerine, Türk kardeşlerin yerine e, Yunanlıları tercih edip oraya gidiyorsun. Neyse tabii şaka bir yana. Bizi o da orada temsil ediyor.
Ama ben de diyorum bu Bodrum ne kadar nezih şu anda.
Nezih tabii. Mahmut çünkü Spetsis'te.
Bodrum Mahmut yokmuş.
Evet.
<laughs> Bir kere bir sene beni de götürmüştü, hatırlıyor musun?
Umarım biliyorum bir yelkenli'de yelkenli'de kalmıştınız.
<laughs> Aynen.
İnan değişik bir tecrübeydi sizin için.
Aynen.
Bir arkadaş daha vardı ama öyle yani. Neden bunu söyledim bilmiyorum. Demek ki içimde yıllardır <laughs> kalmış ama kötü bir bedduada bulunmadım.
Sürprizlerden biri bu değil yani. <laughs>
Zaten Mahmut her etkinlikte bir gözlük kaybettiği için bunu da benim için kaybetsin yani.
Aynen, aynen. Aynen. O zaman e, senenin son yarışı olmayacak iki bin yirmi altıda.
Evet.
Ba- Biraz başa alacağız.
Başa alacağız. Bunu da buradan yani kendi ekip arkadaşlarım dışında ilk defa e, senle duyurmuş olalım yani.
Aha.
Nisan ayının üçüncü haftasına büyük bir ihtimalle oturacağız. E, ve bundan sonra gelip onun için çalışacağız işte, yarışı büyütmek için.
Süper. Aa, o yarış da çok keyifli olacaktır. Çünkü dediğin gibi ortamlar keyifli.
Evet.
Öyle tatil beldelerinde yarışmak.
Evet.
Evet, yarışıyorsunuz ama işte orada bahaneyle tatilinizi de geçirmiş oluyorsunuz ve o sez-, yani, e, o ortamların en güzel zamanlarında oluyor bu.
Tatilini yapmış oluyoruz. Oluyor.
Yani çünkü gerçekten Bodrum yazın çok zor bir yer arkadaşlar. Marmaris çok zor, sıcak.
Çok zor.
Yani dediğim gibi burası böyle insan kaynıyor, yüzemiyorsunuz. Şu anda bize ayrılmış durumda yani komple.
Müthiş, müthiş.
Marmaris de aynı şekilde, e, öyle olacak.
Evet.
Herkesi oraya da bekleriz.
Bekliyoruz. Yani Mint'in Mint organizasyon olarak sezon açılışını Marmaris'te, kapanışını artık Bodrum'da yapma e, üzerine bütün kurgumuzu e, yapacağız.
Hı hı.
E, bir Mint organizasyon olarak bu sene de aslında yarış bittikten sonra bunu söyleyecektim ama kayıtlar kapandıktan sonra söyleyebilirim. Mint organizasyon olarak iki bin, e, bu sene başlayacak ama iki bin yirmi altı iç, yılı içinde daha çok içini dolduracağımız bir e, projemiz var. İşte bunu Ser, e, Serhat'la geliştirdik diyebilirim e, şeyde.
Hmm.
Abi Mint organizasyonun üç yarışına kayıt olup yarışı bitiren finisher'lara yıl sonunda bir Mint organizasyon finisher'ı vereceğiz.
Hmm.
Bunun şimdi bir ismini hani şey söylemeyeyim, sosyal medyadan duyurduğumuzda bunu paylaşırım. Sen geldin Uludağ'a koştun, yarışı bitirdin. Bodrum'a geldin, yarışı koştun, bitirdin. Ee, Marmaris'i koştun, yarışı bitirdin. Biz sana üç yarışımızı koşup bitirdiğin için bir finisher E, ya orada Marmaris'te teslim ederiz büyük bir ihtimalle bunları.
Hmm.
Çünkü Marmaris'te sonuçta şey ya da kargoyla kargoyla gönderemiyoruz çünkü finisher olmanız gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı. Sonuçta tabii tabii. Tabii canım yani Marmaris'e gitmiş olman lazım yani.
<laughs> Yani bu sene Marmaris'te, seneye de Bodrum'da.
<laughs> Sa- Sanırım konuyu tam şey yapamamışız.
Aynen, aynen.
<laughs>
Şimdi tarihi değişiyor yarış. Böyle bir aynen böyle bir işimiz var.
Ha doğru. <laughs> Aynen.
Ee, bu güzel bir bu sene olacak.
Bu sene olacak mı o peki? Bu sene olacak. Sürpriz oldu herkese.
Aynen bu sene işte Uludağ koşmuş, Bodrum'u da işte atıyorum koşacak olan sürpriz haberi yok kimsenin.
Bu seneden itibaren. Hı hı.
Önümüzdeki sene tabii herkesin haberi olmuş olacak.
Ay, bu, bu ara bu arada onu kaçırmamak için yani geç kayıtlar var.
Bu sene özel bir hediye vereceğiz. Evet. <laughs> Yani yani güzel bir şey olacak.
Atlayın otobüse gelin <laughs> uçağa falan.
Bir de bu sene yine aynı şekilde üç yarışa katılan seneye Mint organizasyon olarak e, indirim kodlarını kaldırıyoruz.
Hmm.
Tamam abi, zaten çünkü bu kanayan yaramız, çok fazla diyalog oluyor. İşte e, sü- sürekli mesajlar geliyor. Diğer organizasyonlardan çok yüksek e, oranlı indirim kodları dağıtılıyor. Bu da bizi e, biraz burada ikileme düşünüyor. İşte ya şu organizasyon bunu verdi, bu kadar free verdi, şey verdi.
Hı hı.
Yok. Hani buradan da bunu açık yürekli de söyleyebilirim. Arkadaş biz on kişi üstü katılım sağlayan gruplara yüzde on indirim hakkı veriyoruz. Bir tane free kayıt veriyoruz. Onun dışında hiç yüzde onun dışında bir indirim vermiyoruz. Free kayıt da vermiyoruz. Biz, bizim beklentimiz şu: biz kaliteli, güzel bir iş yapalım ee, ve bu yüzden tercih edelim. Biz insanlara hani indirim oranını fazla verdik, işte free kaydı fazla verdik diye tercih edilmek istemiyoruz.
Hı hı. Aynen. Yani koşacak insan gelsin yani buraya.
Anlatabildim mi? Biliyor, koşacak insan gelsin. Aynen biz de onlara verebildiğimiz en kaliteli hizmeti verelim.
İçin, aynen, aynen.
Sonuçta bu bir hizmet sektörü. Hani böyle bir alışkanlığın da olmasını istemiyorum hiç. Ki zaten bunu bu seneye kadar hep yüzde on standartında götürdük. Ama önümüzdeki sene bunu kaldıracağız. iki bin yirmi beşte Mint organizasyonun üç yarışını koştuysa arkadaşım yüzde yirmi indirimi tanımlanmış olacak.
Hmm, ekstradan bu da olacak.
Anlatabildim mi?
Süper.
Artık ne oluyor yani? Mint'i biraz daha burada kurumsallaştırmış oluyoruz.
Hı hı.
Kendi yarışlarımızda bir sadık müşterimize öyle bir ayrıcalık sağlamış oluyoruz. Şimdi belli olmaz. Farklı farklı projelerimiz var. Seneye bakarsın Mint'in üç yarışını koşmuş iki sporcuyu yurt dışında bir yarışa götürürüz.
Aa.
Yani de her sene değişik bir şeyler de yapacağız. Böyle kendi içlerinde de bir kura çekeceğiz. Böyle artık biliyorsun hep Bodrum, Uludağ, Marmaris geldi. Mint'in de kendi kurumsal gelişimini birazcık ihmal ettik.
Hı hı.
Artık bundan sonra onu da ön plana çıkarıp onunla farklı projeler gerçekleştirip e, böyle öncülüğünü yapmak istediğimiz güzel işler var.
Aynen. Vallahi çalışıyor çocuklar.
<laughs>
<laughs> Tebrik ederiz vallahi.
Serhat çalışıyor arka planda.
Sen...
O biliyorsun hep pazarlama tarafında.
<laughs> Evet, onun çalıştığı belli zaten. Sen projeden çok fazla haberin yokmuş gibi.
Hayır yok.
<laughs>
Benim böyle bilgili bu arada bir şey diyeceğim. Böyle bilgili fikrim vardı gerçekten.
Var mıydı?
Evet, bunu hep konuşuyorduk. Ama şimdi Serhat'ın hakkını yemeyeyim. Tabii o perakendeci ve e, marka, evet, proje olduğu için sürekli projeleri var.
Tabii. Adamın işi proje yapmak zaten yani. Yani. Aynen.
Çeşitli arkadaşlarım da var sürekli işte bu konularla ilgili yazıp çizen.
Buradan teşekkür ediyoruz herkese.
Evet.
Bu iş hayal etmeden olmuyor. Çünkü başkasının hayallerini atıyorum aldın, bunları birleştirdin, hiçbir şey yok abi. Hani bizim hayal etmemiz, kendimizi geliştirmemiz lazım.
Aynen.
Ee, or sağdan soldan gördüklerimizi alıp e, yaptıktan sonra bunun bir anlamı yok. Çünkü tamamen şey oluyor, yapmacık oluyor yani.
Yapmayacak yok. Biz de senin dediğin gibi o e, beldeye, o şehre uygun olması lazım.
Uygun olması lazım.
O yani onu alıp oraya koyarsan sırıtır, sırıtıyor yani.
Evet. Olmaz. Her etkinlik, her yarışta olmaz. Atıyorum.
Hı hı.
Ee, her yani farklı farklı deneyimlemek lazım hepsini.
Aynen, aynen. Evet, teşekkür ederiz efendim. Şimdi plajdayız ve biz müziği kapattırdık.
Evet. Evet, insanlar.
İnsanlar müzik bekliyorlar. <laughs> Ve zaten konuşacaklarımız burada. Sorularınız varsa zaten bu kadar sorulmuş.
Evet.
Ee, daha sonra Instagram'dan da sorabilirsiniz.
Evet.
Ama her şey açık zaten. Expo'ya geliyorsunuz. Orada herkes sizi yönlendirebilir yarışla ilgili.
Kesinlikle öyle.
Yani.
Bodrum'un tadını çıkarın.
Hı hı.
Dediğiniz gibi bir aksaklık olursa da mutlaka arkadaşlar sorsun. Her her konuda destek oluruz, cevap veririz.
Aynen. Teşekkür ederim.
Ben de. Görüşmek üzere. Ben atlıyorum suya.
Hadi. Sen atla, ben de geliyorum. Hadi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki canlı yayında görüşürüz.